Çok kötü çarptı lan. Ama bak ekipman da hiç yok ha. Aa, ucuz yırttı.
Abi ne yapıyorsun ya?
Geçmiş olsun.
Abi
Ama çok çok hızlı geliyor.
abi çok hızlı geliyorum ben, sen de yola giriyorsun.
Çok hızlı geliyor.
Vallahi Allah korudu ha.
Ara motorun arkası.
Bak seni, seni hiç görmedim. Şuradan gelen arabaya dedim geçerim. Sen öyle oradan çık.
Neyse abi.
Dikkat et. Hadi geç.
İyi ya dayı en azından tatlı dille çözdü mevzuyu ya. <laughs>
Valla kavga etmeye gerek yok. Tatlıya bağlayabiliriz öyle. Ama hiç istemedim değil yani. Kaç girdim lan ben? kırk elli var mıdır? Vardır ya.
elli ile girmiş.
Bugün de ölmedim.
Abi merhaba, aleykümselam. Arkadaşlar oyunumuz var. Sürekli yayına gelip soru sormayın. Hemen ben bir halledeyim. Önce video, sonra oyunlar var. Menümüz belli değil. Hemen şunu bir sabitleyelim. Tamam, bu saatten sonra artık gelip de bunu soranlar varsa onlara şöyle ilk başta mesajlarını silelim. Ondan sonra ikişer dakika, üçer dakika timeout atalım ekip. Tamam mı? Biraz artık umursamaları lazım bunu. Sabit bug'lı abi. Yok ya, niye bug'a girsin? İyi yayınlar. Eyvallah eyvallah, hoş geldiniz. Her dakika soru sormaya gerek yok. Diğer türlü yayının tüm akışı bozuluyor ya.
Oo.
Aa. Kavga geliyor gibi. Bu kavga müziği gibi bu.
Var mı şey kanka?
Kavga müziği gibi bak. Aha. Aynasını mı kırdı lan?
Abi videosu bende var. İletirim sana. Bana bir numaranı ver istersen. Valla. Ciddi diyorum bak.
Adam çok sakinmiş lan.
Geçmiş olsun abi.
Dur dur. Dur. Çek sağa.
Bu bak, bu kurgu müziği, bu kurgu müziği.
Hayırdır birader?
Birader nasıl geçiyorsun ama? Hayırdır diyorsun.
Korna çalıyorsun öyle.
Ha?
Ne korna çalıyorsun öyle? Normal yoldan geçiyorum.
Bu kur bu kurgu müziği kardeşim, bu kurgu mu? <laughs> Birader hayırdır ya?
Normal mi? Ama nasıl hızlı geçiyorsun?
Sana ne oğlum ama?
Ne sana ne? Bana bir şey olsa ne olacak?
Koyuyorsunuz.
Ya s-
Sen mi koydun sınırları?
Adama bak. Lan bana çarpsan ne olacak orada?
Lan ne çarpacağım sana? Sürmeyi mi bilmiyoruz. Senin ehliyetin var mı? Sen sürebiliyor musun?
Var, sürebiliyorum.
Sen bana çarpar mısın?
Bak elini de beline götürüyor bak.
Tamam da hız sınırları boşuna mı konuluyor birader?
Nerede sınır tabelası? Seni ben görmüyorum. Nerede birader?
Şehir içinde gidebileceğimiz sınır var dostum.
Ne? Ne kadar?
Birader sorunlu musun sen? Ehliyetin var mı senin? Senin ehliyetin var mı?
Var.
Göster.
E sana ne oğlum, sen polis misin nesin? Sana ne göstereceğim?
Lan ne üstüme geliyorsun?
Sus lan. Bana
Ya hadi lan. <laughs> Gerçek mi la? Birkaç gün önce şikayetçi oluyorlar ve silah çeken şahıs sahte plaka kullanıyor. Muhtemelen şahıs bulunamıyor. O da videoyu yüklüyor. Abo! Kötü girdi la. Harbi kötü girdi ha.
Bir şey var mı abi?
Bak daha kırmızı yanıyor, millet buradan zorluyor. Bekle abi, şurada bir gitsin. Bekle. Geç.
Şimdi biri çıkacak. Trafik var bizi bize amına koyayım, önümüze ne geçiyor lan?
Tamam, nereye zorluyorsun? Sana kırmızı yanıyor, kırmızı. Burayı nereye zorluyorsun? Sana kırmızı yanıyor, kırmızı.
Sen çekilsen geçeceğim diyor bak.
Burayı tıkıyorsun. Sizin yüzünüzden burası tıkanıyor. Allah Allah. Tamam. Tamam.
Şimdi bu adamla nasıl medeni medeni tartışabilirsin ki yani?
Devam et, devam et.
<laughs> Millete anlatamıyorum vallahi ya.
<laughs>
Bura tıkanıyor zaten. Ve doğru diyorsun aslında. Bir tur durdursam orayı millet beni dinlemiyor. Polis yok ki burada. Ne koyayım ya. İnşallah. Ben göndereceğim size.
Arkadaş peki niye polisliğe soyunmuş? Kimse dinlemez ki oğlum. Polisi bile dinlemiyorlar la. Boş yere kendini yoruyor.
Ben de burayı durdurmaya çalışıyorum işte. Bura durursa şuraya açılacak, bura devam edecek.
Bak dayı noktayı koydu.
Ben bir şurayı bekleteyim. Bura devam etsin. Burası bir beklesin. Bir tur bekleyelim.
Durmaz. Burada kavga çıkar arkadaşlar. Bak burada kavga çıkar.
Bura açılsın komple.
Aynen.
Gel abi gel, kurtarırız. Devam devam. Devam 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 devam.
Abi sen burada bunu düzgün yapmaya çalışsan bile bir tane çakal çıkar. Aa aman abi burada yolu kesiyorlar lan, biz ışığı alalım ya oradan geçecek kardeşim, buradan ilerleyecek diyecek, geçecek. O zaman burası sınırsız akacak, yine aynı boka dönecek.
Bura gitmiyor zaten. Siz gelin gelin. Gelin. Oraya mı gideceksin? Şöyle genişten diyeceğim de. Ee, <laughs> ne demek? Geç geç sen de geç, tamam. Hop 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 tamam. Tamam. Abi bir tur bekleyebilir miyiz? Bir, bir dakika bekleyelim de. Şura bir geçsin. Bir dakika bekleyelim. Tamam.
Kendi kendine oğlum trafiği çözüyor la.
Evet.
Sonuç başarısız. Helal lan. Arkadaşlar helallik falan bir durum değil. Yanlış bir durum. O bir vatandaş olarak bunu çözmemesi gerekiyor. Sonuç olarak orada herhangi bir sıkıntı yaşanabilir, anladın mı? Çok tehlikeli ve gereksiz bir durum. Kimsenin burada kendini soyunup da böyle bir role bürünmesine gerek yok. Tabii çok iyi niyetli bir şey deniyor ama işin sonunda olay o adama patlar yani. Kimse dinlemez. Bir kavga olur, bir şey olur, bir kaza olur, bir şey olur. Olay tüm olay adama patlar. <gasps> O siktir lan. Ne oluyor şu an?
Usul usul sızdı. E sonra ne oluyor?
Ben fişimi alıyorum.
Allah belanı versin. Allah seni.
Aha. Kankacığım. <laughs> Ulan çok beceriksiz adamım ya.
Gitmiyor.
Kankacığım
<laughs> Bir de mahcubiyetten geri şöyle yapmaya çalışıyor ya.
biraz sıkıntı yaşadım ben ya. <laughs> Biraz haşin davrandım galiba. Kusura bakmayın. <laughs> Fişim de uçta kaldı galiba benim. Onu mu alayım mı?
Ha burada mı kaldı abi?
Ha şurada. Tamam. Ben şunu şöyle alayım, tekrar hakkını helal et. Görüşürüz. Eyvallah.
Hiç aradığımız bir video değilmiş gibi. Nerede kavga, nerede kaza?
Bu kim lan? Ne ayaksın oğlum sen burada?
Nasıl? Bana mı diyorsun?
Sen dursana.
Olmamış ya. Nerede kaos kardeşim? Biz normal akışımıza geçelim arkadaşlar.